Abdülbaki Gölpınarlı 1900-1982. Asıl adı Mustafa İzzet Baki olan edebiyat tarihçisi ve çevirmendir. Adını 1931'de yayımladığı Melamilik ve Melamiler adlı yapıtıyla duyurdu. Divan şiiri, tasavvuf, tarikatlar ve mezhepler üzerine kapsamlı çalışmalar yaptı. Türkiyat Mecmuası, Şarkiyat Mecmuası, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Mecmuası'nın yanı sıra çeşitli dergi ve gazetelerde çok sayıda bilimsel makale yayımladı. İslam Ansiklopedisi ile Türk Ansiklopedisi'nin çeşitli maddelerini yazdı. Divan edebiyatını değerlendirdiği Divan Edebiyatı Beyanındadır 1945 adlı kitabıyla büyük tartışmalara yol açtı. Araştırmaları Yunus Emre Divanı, Fuzuli Divanı, Nedim Divanı, Mevlana Celaleddin, Mevlana'dan sonra Mevlevilik, Rumeli'de Yörükler, Tatarlar ve Evladı Fatihan, Menakıb-i Hacı Bektaş-ı Veli, Alevi Bektaşi Nefesleri, 100 Soruda Türkiye'de Mezhepler ve Tarikatlar, 100 Soruda Tasavvuf, Simavna Kadısıoğlu Şeyh Bedrettin, Hurufilik Metinleri Kataloğu, Hayyam ve Rubaileri, Tarih boyunca İslam mezhepleri ve Şiilik, tasavvuftan dilimize geçen deyimler ve atasözleri, Kur'an-ı Kerim ve meali, Nehcül Bela.